Değerli takipçiler, aboneler merhaba. Henüz internete yansıyan çok sıcak bir gelişmeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Instagram çöktü diye birçok siteden mail geldi, uyarı geldi. Bu sitelerden bir tanesinin atmış olduğu başlık dikkatimi çekti. Ve gerçekten acaba Instagram çöktü mü? Instagram'da akış yenilenmiyor mu? Hemen şöyle bir yazımıza göz atalım. Instagram yönetimi henüz konuyla ilgili bir açıklama yapmazken kullanıcılar web servisine erişemiyor. Mobil uygulamada ise akış yenilemezken sadece hikayeler kısmı aktif olarak görülebiliyormuş. Hatta bazı kullanıcılar bu bölümde görünmezken Instagram'ın hiçbir hizmeti kullanılmıyormuş. Evet, bakıyoruz şu an Instagram sayfamız. Yonca Kitabevi yazabilirsiniz. En son 29 dakika önce bir beğeni almışım. Değerli takipçiler, hikayemize bakalım. Evet, yaklaşık 15 dakika önce de bir hikaye paylaşmışım. Peki şimdi deneyelim. Şuradan bir fotoğraf çekiyoruz rastgele. Çektik. Fotoğraf. Gördüğünüz gibi. Hikaye diyoruz. Bakalım paylaşacak mı? Bakıyorum. Evet. Hikaye şu anda yükleniyor diyor aşağı tarafta. Ve şu anda paylaşıldı. Instagram'da herhangi bir sorun gözükmüyor. En azından benim hesabımda. Acaba sizin hesabınızda bir sorun var mı? Bakalım. Sayfamızda gayet güzel yeniliyor. Herhangi bir sıkıntı ben göremedim. Değerli takipçiler. Yazımıza kaldığımız yerden devam edelim. Sunuculardan kaynaklı bu durum yine de herkesi etkilememiş gibi görünüyor. Aha. Bazı kullanıcılar uygulamaya erişmekte sorun yaşamazken her 10 kişiden neredeyse 8'i şu an servise bağlanmakta sıkıntı yaşıyor. 10 kişiden 8'inde şu anda sorun var. Tekrar bakıyoruz. Hikayemize bir resim atalım rastgele. Çektik resmimizi. Paylaşıyoruz. Bakalım paylaşıyor mu? Yükleniyor diyor. Az sırada paylaşılıyor. Paylaşıldı. Halen herhangi bir sorun yok. Demek ki o 10 kişiden 8'i ben olmuyorum. Değerli takipçiler. Evet, 45 saniye önce gördüğünüz gibi beğeni geldi. Tekrar yeniliyoruz. Şöyle buyurun.
Demek ki her haber gerçeği yansıtmıyor. Siz de telefonlarınızdan Instagram uygulamasına bakarsanız memnun olurum. Acaba gerçekten Instagram çöktü mü? Pek sanmıyorum. Yazımızın devamında da özellikle web servisinin hiç açılmıyor olması ve servis error vermesi oldukça önemli demiş. Şimdilik konu hakkında Instagram tarafında açıklama yapılmazken uygulamanın ne zaman düzeleceği bilinmiyor. Tekrar canlı yayınımızda deneyelim. Şöyle bir fotoğraf çekmeye çalışalım. Evet. Kitaplarımızın resmini çektik. Bir paylaşmayı deneyelim. Rastgele yazalım bir şeyler. Tamam diyelim. Paylaş diyelim. Paylaşacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi paylaştı. Değerli takipçiler, buyurun. Paylaşılan resmimiz. Demek ki şu anda Instagram'da herhangi bir sorun en azından bende yok. Peki bu haber gerçeği yansıtmıyordur diyebiliriz. Hikayemize tekrar bir göz atalım. Bakalım. Evet, 16 kişi görmüş şu anda hikayemizi. Evet, yeni attığımız resmimi de 6 kişi görmüş. Buyurun. En son attığımız resim 2. Bu resmimizi de 1 kişi görmüş. Bu arada Instagram adresimiz Yonca Kitabevi'dir. Değerli takipçiler. Benim Instagram'da sorun yok. Umarım sizin de Instagram adresinizde herhangi bir sorun yoktur. Tekrar beğenilere göz atıyoruz. Maalesef herhangi bir sorun göremedik. Aynı şekilde yeniliyoruz. Hiçbir sorun yok. Ben de bakalım. Mesela bir canlı bağlantıya girelim buradan. Bakalım açılacak mı? Evet, canlı bağlantıda açıldı. Herhangi bir sorun yok. Çorumlu Amir'in de reklamı olsun. Evet, Çorumlu Amir'in de hikayesine bakıyoruz şu anda. Hikayesini baştan sona izleyebildik. Herhangi bir sorun yok. Başka bir canlı bağlantıya tıklayalım. Evet. Burada da herhangi bir sorun. Resim açılmadı ama herhalde canlı bağlantı mı kesildi? Yok, açıldı. Bunda da herhangi bir sorun yok. Son bir kez daha hikayemize bir resim atmayı deneyelim.
Bakalım bir sorun görebilecek miyiz? Resmimizi çektik. Hikaye. Şöyle buyurun. Evet, hikaye. Attı. Yükleniyor diyor aşağıda sol köşede. Paylaşılıyor. Şu an paylaşıldı. Herhangi bir sorun yok. Instagram'da. Buyurun. Son attığımız resim. Demek ki her habere inanmayacağız. Değerli dostlar, en son beğeni 42 saniye önce. Instagram bende çökmemiş. Sizi bilemiyorum. Kontrol etmenizi öneririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.